Selamlar millet. Ben Delyuss. Kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Warband modlu serinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu anda ee, neredeydik lan biz? Riva çektiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki buraya zırh bulmaya gelmiştik ama zırhı bulamadık. Bir hayal kırıklığı yaşadık yani. Daha Kergit bozkırlarından çıkıp buraya kadar geldik ama hiçbir şey bulamadık. Bari Han'a gidelim de Han'da bir şey... Aa, merhabalar. Biraz eğlence arıyor olabilir miyiz?
Ne diyor?
Ne oluyor lan? Belki olabilir, niye sordun? Hayda. Ulan aslında olur da beş yüz dinar çok pahalı be dostum ya. Neyse şimdilik boş verin bunu, ileride düşünürüz. Bu arada şu dikkati, burada çiftçi var ya, bu ne? Sorun ne, anlat bakalım be. Aha, köylerini istila etmişler. Oğlum efendinize gitsenize, bana niye anlatıyorsunuz lan? Neyse yardım edelim bari ya. Hangi köymüş lan bunların köyü? Gidelim yardım edelim. Vezin köyünde haydutlar tarafından saldırıya uğramış. Oraya hemen yardım etmemiz lazım. Aynen öyle, doğru söylemiş. on sekiz tane tundra haydutları varmış. Bir saldıralım abi hemen. Zaten askerlerimizi geliştirmek için bizim savaş yapmaya ihtiyacımız var. Ya bu nasıl köy dayı, bu nasıl bir köprü ya, kimse geçemiyor. Şöyle bölümün ilk savaşını yapmıyoruz arkadaşlar. Bu arada birinci bölüm gayet iyi destek almış. üç yüz kişi izlemiş arkadaşlar. Çok sevindim buna. Tabi inşallah bölümün ilerleyen, serinin ilerleyen bölümlerinde de bu görüntülenmeleri tekrardan bulabiliriz ya da arttırabiliriz diyeyim. Bugün biraz ben konuşamıyorum ya. Bugün çok yoruldum. Okul yordu beni bugün ya. Disiplin olayları falan vardı bugün, o yüzden sıkıntı yani. Neyse Warband'a devam. Warband oynayalım abi. Bu oyun kadar güzel bir oyun var mı ya? Tak. Abi hepsi öldü sanırım ya. Dayı iyi güzel de artık ben çapulcu avlamak istemiyorum. Ben artık ordu kurmak istiyorum ya. Tamamdır, kazandık abi. Ödülü reddettim. Ödül istemiyorum köylülerden. Şöyle bir yağmacılara saldıralım. Halledelim hemen bunları. Böyle haydutu öldüre öldüre hem ganimet elde edeceğiz, hem askerlerimizi geliştireceğiz. Şimdiki planım ee, Kergit Hanlığı'na gidip Sancaran'la Sancaran'dan görev almak. Ben yalnız bugün harbi konuşamıyorum ya. Al lan sana da. Şöyle hızımı aldım. Alamamışım. Al lan sana da. Allah'tan bu deniz yağmacıları Kergit'te yok ya. Baksana adamlar ölmüyorlar. Sanki ordu gibiler, şuna bak. Hızımı aldım, vurdum. Yine de ölmedi. Benim çift elli hünerim seksen bir olmuş. Güzel. Oğlum askerlerim ölüyor lan. Tamam ya, yendik bunları. Tamamdır, bunları da hallettik. Şöyle esirleri alalım. Alabildiğimiz kadar item alalım diyeceğim de bizim envanter zaten ağzına kadar dolu. Ama olsun, yine de şuradan kaliteli malları alalım. Güzel bir miğfer buldum abi de bana hiç yakışmadı gibi sanki ya. Bunları yolu üstünde bir şeyle satalım. Kurava gidelim abi. Her yer haydut dolu ya. Köle tüccarına da köleleri satalım. üç yüz dinar buradan geldi. Şimdi burada da malları satacağız. Tamamdır, her şeyi sattım ya. Ordumuzun erzağı var mı? Ordumuzun erzağı var. Bir tane de ekmek alalım. Bir tane tahıl alalım. Bir tane de üzüm alalım ki moraller yükselsin. Bu arada altı bin dinarımız var. Şu an bir işletme kurabiliriz ama işletme kurmak karlı mı diye düşünüyorum da. Bilemiyorum ya. Ya ben aslında biliyor musunuz, hızlı hızlı Kergit'e katılmak istiyorum. Savaşlara katılmak istiyorum. Çünkü seri çok uzun, uzun olsun istemiyorum. Şöyle tüm köylerden alabildiğimiz kadar asker alalım. Baksana her yer çabuk. Ah, hoş geldiniz dostlar. Kendime güzel bir ok almam lazım. Bu, bu oklu olmuyor. Aslında işletme açmak yerine tüm paramı Orduya mı yatırsam? O da mantıklı bir çö- çözüm olabilir yani. Adamları rezil ettik. Kafasına kafasına okluyoruz abi. Sen de öl. İşte bu be. Normalde ben Warband'da hiç ok kullanmazdım da. Bu seride bir ok oynayasım geliyor ya benim ben. Okumu, okumu bayağı geliştireceğim. Ben Bannerlord'da full atlı okçu oynardım. Oradan galiba alışkanlık. Bu arada isterseniz Bannerlord videoları da gelebilir. Ama bana sorarsanız ben şahsen Warband'ı daha çok seviyorum Bannerlord'dan. Allah. Ya şu Bozkır haydutları çok uğraştırıyor insanı ya. Atları var ya, sürekli kaçıyorlar. Esir aldık yine. Alabildiğimiz her şeyi alalım. Ya bu oyunda paralı askerlik var mıydı ya? Şu an onu düşünüyorum da sanki bu, bu oyundaki paralı askerlik bir garipti ya. O yüzden ben hiç paralı askerlik yapmıyordum Warband'da. Bulgur köyü. Bulgurmuş lan. otuz altı asker olduk. Şuraya da gidelim hızlı hızlı. Bir de kendi köyümüze mi gitsek ya? Uhun köyüne. Birinci bölümden hikayeyi hatırlarsınız zaten. Bizim doğup büyüdüğümüz köy. Uhun köyüne gidelim. Tabi ondan önce asker toplamamız lazım. Saldırı altında. Kim saldırıyor lan bize? Aa, Kergitler Vaegir kralıyla savaştaymış. Aslında var ya, katılsak mı ya şimdiden hemen? Bakayım bir orduya. Ordu yok ya. İmkansız. Bu orduyla hiçbir şey yapamayız biz. Şimdi e, Vaegir Krallığı'nın şu deniz kısmına geri gideceğim. Oradaki tüm haydutları temizleyeceğim. Silip süpüreceğim oradaki haydutları. Bu şekilde hem askerlerimi geliştirmiş olacağım, hem de ganimetlerden para kazanırım. kırk beş asker yeter mi acaba? Biraz daha mı toplasaydım ya? Ama daha yok ki, daha vermiyor köyler. Ne yapayım? on altı tane deniz yağmacısı. Hemen onları yakalayıp bir güzel öldürelim. Haydi aslanlar. Attan ineceğim. Atsız savaşacağım ya. En sonunda. Ulan bu yağmacıları öldürmek ne kadar zormuş abi. Baksana ya, ölmüyor lavuklar ya. Neyse atıma geri bineyim bari. Bir tane esir kurtarmışız da bunları kendi ordumuza almayacağız tabii ki de. Tecrübesiz insanları ordumuza almıyoruz. yedi tane kergit kargıcımız, kargıcımız var şu an. Sayılır yani. Daha terfi ettirmedik de ettirebiliriz her an. Ama işte onların parası çok fazla olduğu için cesaret edemiyorum bunları tecrübe ettirmeye. Şey terfi ettirmeye. Aldığımız eşyaları yine satalım şuraya. Biraz da erzak alalım. Ordu büyüyor tabi. Yemek de lazım. Bayağı bir yemek aldım ya. Yeter herhalde. Şu eskileri satalım ya. Yalnız bu asker neymiş lan böyle? Kıdemli mızrakçı. Siz kaç parasınız ki? İki kişiler, iki kişi beş yüz altmış dinar. Lan defol git ya. Hancı. Kendim ve askerlerim için kırk üç bile istiyorum. İsmarlayalım lan, ne olacak lan? Askerlerimizi güzel bir içelim ya, değil mi? Dostlar. Deniz yağmacı. Yakalayalım bunları hemen. Aa, bu arada geliştirmelerimiz var daha. Onları yapmadık. Tamam, her şeyi eşitleyelim şöyle abi. Talimciye veremiyor muyuz? Veremiyoruz. Atletizme verelim birazcık. Ee, liderlik verdim. Bir de ne vereyim? Bir de ee, bir de atlokçuluk vereyim ya. Tamam, böyle iyi. Şöyle çifteli silahları arttırayım. Tekeli silah da arttırayım. Bu arada oyunda gemi de var arkadaşlar. Gemi satın alabiliyoruz yani. Korsanlar falan var mı acaba? Ya bu savaştan çok fazla asker kaybettik ya niyeyse. beş altı askerimiz öldü sanırım ya bu savaşta. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bulabildiğim kadar haydutu avlayıp askerlerimi şu kergit kargısı yapmam lazım, kırk tane. Onları yapacağım da aslında çok uzun sürüyor işte bunu video karşısında yapmak. Bunu aslında video dışında yapmam lazım da.
Her yer çapulcu kaynıyor ya. Artık memlekete döneceğim. Bir daha da buralara gelmeyeceğim ya. Ana bizim Sungeç kalesini almışlar. İsmini okuyamıyorum tabi ama yani almışlar yani kaleyi. Sonuç olarak. Abi bizim ama yavaştan artık Kergit Hanlığı'na katılmamız lazım ya. Adamlar çünkü toprak kaybetmeye başladılar. Tırpanın yardımına ihtiyaçları var bence. Tahmin ediyorum öyledir yani herhalde. Tanjun Oyan'dan bir görev alalım mı ya? Tanjun Oyan çiftçilere saldırıyor abi. Yaptığın ayıp ha. Hizmetinizdeyim efendim. Benim için bir göreviniz var mı? Hazırlık maksadıyla kiralık bir ordu hazırlayacağıma söz verdim. Abi kiralık ordu nasıl olacaktı ki ya? Anlat bakalım birazcık. Yok ya, benim kılıcım satılık değil abi. Benim direkt derebe olmam gerekiyor. Burada bir ordu var, bayağı büyük bir ordu. Nereye gidiyorlar lan bunlar? Yolculuk ediyorlarmış. Aa, Sancaran burada. Sancaran'la bir konuşalım. Hanım merhabalar. Adım Tırpan, hizmetinizdeyim. Alt tabakadan biri. Abi ayıp oluyor ama ya. Köylüyüz diye bu kadar da şey yapmayın abi. Bana yardım edebileceğim bir durum var. Kuravlı tarladan. He, gergin görünüşlü adam görevi. Tabii ki ya, tabii ki sen yeter ki iste hanım, siz isteyin yani, ben neler neler yaparım. Daşıkma köyünde kanun kaçağı varmış. Oraya gidip onu avlayacağız. O meşhur gergin görünüşlü adam görevi bu işte. Evet, selamun aleyküm ağalar. Şöyle kıyıda köşede bekleyen gergin görünüşlü bir adam olması lazım. Onu bulup öldürmemiz gerekiyor. Sen sen değilsin. Genelde böyle arkada bir yerde saklanıyorlar. Çıksanıza kardeşim ya. Lan çıkın ya önünden. O ne lan? Ha, köy yaşlısıymış o. O değil ya. Nerede bizim o gergin görünüşlü adam? Da yoksa bu modda onda mı kaldırdılar? Her şeyi kaldırmışlar. Bu ne ya? Köylü. Neredesin be adam ya? Şaka maka bulamadım ha. İçeride mi lan acaba? Yok, içeriye girilmiyor ki zaten. Ha şurada gördüm gördüm. Bak seni gördüm. Seni gördüm. Ulan seni ben nasıl gözümden kaçırmışım lan? Ey bre gafil, ne yap? Lan yok, bu değil. Bu değil. Ha burada buldum. Tamam tamam tamam. Zaten tipinden belli. Bre gafil. Kuravlı Tarl isminde bir katili arıyorum. Sen bu eşkale çok uyuyorsun. Seni öldüreceğim ya. Başka bir çarem yok yani. Tak. Hatta oklayarak öldüreceğim seni. Lan Frentis çık lan çık. Gerizekalı ne yapıyorsun sen ya? Allah sana. Yürü git kanunsuz şerefsiz seni. Ulan belki de adam masumdu. Biz adamı daha sorgulamadan öldürdük direkt ya. Ama gerçi hanımız istediği için her şeyi yaparız. Ulan bu ne hanın köpeği olduk biz de iyice. Kaçaklar. Aha asker kaçağı. Ya bizim neyimize bunları öldürmek de neyse. Kovalayalım. Askerlerime tecrübe lazım. Benim bir de yoldaşım varmış ya. O yoldaşıma at almam lazım. Adam yürüyor. Neyse ki bu modda şey var gençler. Hani e, bir kaleye sahip olduğum zaman o kalede asker eğitebiliyorum otomatik. Kendisi eğitiliyor yani. Sürekli böyle savaşmamız gerek gerekmeyecek. Native modda mesela sürekli savaşarak askerlerinizi geliştirmeniz gerekiyordu ama burada öyle bir şey yok. Burada direkt adama söylüyorsun, adam senin için eğitiyor askerleri. Gidiyor senin için asker topluyor falan. Bayağı iyi yani. Hanımız neredesiniz hanımız? Hanımız galiba seferde ya. Bize verdiğiniz görevi yerine getirdim hanım. Oo yirmi yedi tane baskı tutu. Gelin bakalım buraya. Sizi yaramazlar sizi. Ya askerlerimi şey yapacağım ya. Terfi ettirdim valla. Oha haftalık ücret bin üç yüz dinar. Anasını gözüymüş lan. Ben gideceğim direkt yemin edeceğim ya. Bağlılık yemin edeceğim direkt. Bu arada bayağı da hızlı geliştik ha. Daha oyunda on beşinci günde miyiz? Neyiz yani? Aynen burada bizimkiler. Düşmanla aldığı toprakları geri almaya çalışıyorlar. Dayı bana şimdi Sancaran'ı bulun heh burada. Ne vardı? Efendim, derebeyiniz olmak üzere kılıcımı sunmaya geldim. Daha kendini yeterli bir kumandan olarak kanıtlaman lazım diyor. Hayda.
Lordum daha ne yapayım sizin için ya? Gerçi haklı ya, daha bismillah. Görevi yaptım ama görevi yaptım. Bu para kirli efendim. Parayı almıyorum. Göreviniz var mı benim için? Malayurk Kalesi'ne gidecekmişiz. Gideriz abi Malayurk Kalesi'ne. Neresi ki orası Malayurk? Şurasıyım. Gideriz abi, sıkıntı yok. Derebe olamıyoruz dostlar daha. İnşallah. Oğlum şu yirmi yedi tane askeri. Heh. Şerefsizlere bak ya, çiftçilere saldırıyorlar. Yazık çiftçilere abi. Vallahi şu diyarda gelen geçen hıncını çiftçiden çıkartıyor. Haydut çiftçiye saldırıyor. Derebey çiftçiye saldırıyor. Şimdi Sancanan bize şey, bizde şey mi demek istedi acaba? Hani düşmanlarıma git dedi yani. Acaba biz gidip Vaegir'lara saldırsak ne bileyim Sancanan biz derebey alır mı acaba? Bilemiyorum. Neyse biz şu anlık çapulcu avlamaya devam ya. Rica ederim kardeşim. Ben artık bu diyarda çiftçiye ezdirmeyeceğim. yirmi sekiz tane bozkır haydutu lan, bunlar nereden çıkıyor bu kadar fazla fazla ya? Bir de yakalayamıyoruz ya gavurları. yirmi sekiz tane haydutun yirmi sekizini de öldürdük. Biz neyiz ya? Şöyle bu arada geliştirmeleri de yapmayı unutmayalım ya. Ee, Malayurk Kalesi'ne gidecektik, onu unutmayalım. Bir de şu beylerden bir görev almamız lazım ya. Vaegir Krallığı'nı Boyarcılar şeye bir Yuruma Kalesi'ne git diyor ya, ama ben oraya gidemem ki. Çok uzak orası ya. Ulan ben sizin ayakçınız mıyım arkadaş, ben anlamadım ki. Savaşçıyım lan ben, savaşçıyım. Hocam göreviniz var mı? Ha, bu adam diyor ki benim köylerimden diyor vergi alamıyorum diyor. Git vergi al diyor. Tamam, onu hallederiz ya. İlk önce şu Mayaruk Kalesi'ne gidelim. Sancara'nın gönderdiği şey verelim de mektup. Kolay gelsin, kolay gelsin. Dayı neredesiniz? Sizin kral nerede? Heh. Merhabalar, merhabalar, saygılar efendim. Sancaran'dan bir mesaj getiriyorum da onu alırsanız çok sevinirim. Güzel, tamam. Sancaran'la ilişkimiz artıyor. Taşkul'un köyünden vergi toplayacakmışız. Taşkul'un köyü neresi? Şurası. Hemen yakın. Gidelim abi, vergi toplamaya başlayalım buradan. Aslında bu topladığımız vergileri Lord'a vermesek mi ya? dört bin dinar vergi topladık bir tane köyden sadece. Ay anam babam, bu lordlar ne para kazanıyor ya. Sebula dayı bana şeyin yerini göstersene ya. İsmi neydi adamın? Adamın ismi Ulusami Noen. Ulusami. Ulusami ha şu. Tulga şehrine gidiyormuş. Tamam. Tulga şehrine gidelim abi biz de o zaman. Bir de turnuva bildirimi aldım. Turnuvaya da katılabiliriz yani aslında. Aha buldum. Gel lan buraya. Ulusami Noen galiba Galatasaray. Şu bayrağa baksanıza. Aha tuzağa düştük lan. Tezgah lan. Ne oluyor oğlum? Tezgah tezgah tezgah. E kimse yok ki. Aha, aha burada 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 buradalar buradalar. Şerefsizler, sizi kim gönderdi lan buraya? Düşmanlarım göndermiş bunları buraya, düşmanlarım. Ulan az daha var ya kafamızı keseceklerdi ha. Ya bu ne garip bir kale ya böyle. Huzur be huzur. Lordum nasılsınız? Ateşin başında bu muhabbeti etmek çok zevkli. Gönlüm mest oldu efendim. Bana verdiğin görev hakkında. Hepsini vereyim sana, al kolay gelsin. Şimdi o zaman gidip acaba şeye saldırsak mı? Vaegir krallığına. Bir bakayım ya, şu an kimle savaşta ki Kergitler? Vaegir ile savaştaymış. Saranit ile savaştaymış. O, o zaman bir Saranit aktı ya. Hem Saranit'ten belki güzel zırh falan düş. Olabilir yani. Lan köy mü yağmalasak acaba ya da yok ya. Bizde öyle şeyler yok abi. Biz zaten yokluktan geldiğimiz için köylünün halini anlıyoruz yani. Ya bence hala ordum O kadar da güçlü değil, vazgeçtim saldırmaktan ya. Ya ben bu benim aslında var ya şey yapmayı düşünüyordum. İsmi nedir? Derebe olmayı düşünüyordum da derebe olamadık işte. Ama en azından ordumuzu bu bölüm bayağı geliştirdik lan. Bu nasıl bir arazi? Biz nerede savaşıyoruz ya? Bu ne ya? Oğlum buraya at mı girer ya? Arazinin iğrençlik gerçekten mükemmel. Zaten bu savaştan sonra büyük ihtimalle bölümü bitiririz. Çünkü bu bölüm derebe olamadık ya. Vallahi. Ama olsun, bu bölümde de bir sürü yağmacı öldürdük. Askerlerimizi geliştirdik. Para kazandık. Görev yaptık. Ya bir dahaki bölüm kesin derebe oluruz yani, ondan eminim. Askerlere çok fazla para gidiyor ya. Adamlara haftalık bin sekiz yüz dinar veriyoruz arkadaş. İnanılır gibi değil yani. Oo, beş yüz yirmi bir kişi şu an kaleye giriyorlar abi. Ulan madem Sancaran istiyor, ben buna saldırırım lan. Boyar Haris. Adım Tırpan. Beni iyi tanı. Taleplerimi iletmek için buradayım. Teslim ol ya da öl. Tek bir şansım var. Oğlum. Sancaran ne dedi? Sancaran bize ne dedi? Git dedi, düşmanlarımı dedi, kılıcımı götür dedi. Yeter lan, nereye kadar çapulcu avlayacağız? Haydi biraz aslanlarım. Serimizde yaptığımız ilk gerçek savaş. Biz bunları yeriz sıçmayız var ya. Alın lan. Lan ne bıçağı ne kılıcım, hiçbir şeyim yok. Köyden aldığım baltayla savaşıyoruz şu an adamlarla ya. Aa, vurmayın lan. Yani biz full suvariyiz de bence bu savaşı alırız da. İnşallah alırız ya. Bir de güzel ganimet düşse var ya, yaşadık bugün. Çünkü bak orduyu yükselttim. Hani terfi ettirdim. Kergit kargısı yaptım yirmi tane falan. Ama bir zaman sonra maaşlarını ödeyemeyeceğim. Benim artık derebe olmam gerekiyor yani. Baksanıza ordum hani bir derebeyin ordusuna eş değer şu an. Haydi aslanlarım. Neyse kazandık. Çok kolay oldu lan bu kazan. Çok kolay kazandık. Sanki çapulcuyla savaşıyormuşuz gibi hissettim kendimi. Savaşımızın bir sebebi var abi. Ben Sancar, beni buraya Sancaran gönderdi. Güzel namımız da yayılsın yavaş yavaş ya. Tırpanın namı yayılsın yavaş yavaş. Yalnız video kırk dakika oldu ya. Yavaştan bitirmemiz lazım da. Hatta gaza geleceğim. Aa, hatta bir tane esir kurtarmışız. Alabildiğimiz askerleri yanımıza alalım. Çok iyi, güzel, çok güzel. yirmi iki tane kergit kargıcımız, kargıcımız oldu şu an. Oo, ganimet de elde ettik bayağı. İyi ki bu savaşa girmişiz var ya. İyi ki cesaret bu savaşa girmişiz. Hatta bir tane daha mı, şuna da mı girsek lan? Gel lan buna da girek. Buraya gel, buraya kaçma ya, buraya gel. Buraya gel, buraya. Kaçıyor, kaçıyor. Ulan adamları biçiyoruz be. İkinci resmi savaşımız. Haydi aslanlar. Ölmek var dönmek yok. Ulan videoyu kapatacağım, kapatamıyorum. Sürekli karşıma lord çıkıyor. Bu arada oyun ayarlarından yani muharebe büyüklüğü en büyüktü, tamam güzel. Zaten adamlar bizden sayıca azlar. Tak. Çok güzel lan şu kergit kargıcıları var ya, tak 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 adamları öldürüyorlar ya. Mükemmel ya. Oğlum yalnız bunlar bizi bayağı zorladılar ha. Bak bu ordunun mesela askerleri bayağı gelişmiş ama azlar yani. Yine kazanacağız. Ben attan ineceğim ya. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bak attan indiğim an üç tane adam öldürdüm gördüğünüz gibi. Biz de böyle savaşçıyız yani. Hem at üstünde hem attan indiğimiz zaman yiğitçe savaşabiliriz. Ben gerçekten bu videoda konuşma eğitimi kaybettim sanırım ya. Güzel güzel. İki tane lordu şu an. İki tane lordla savaş yaptık. İki lord'un da yaptığımız savaşı kazandık. Şu an bayağı namımız yükseliyor. Alabildiğimiz askerleri alalım ordumuza. Tamam. İki tane lord'u hallettik abi. Şimdi videonun bölümün sonuna gelelim abi. Çünkü bölümün sonuna gelmezsek video sanırım yarım saat olacak. Oğlum her yer mi çapulcu olur ya? Askerlerimizin son hali. yirmi altı tane kergit kargıcımız var. on dokuz kergit atlısı, diğerleri zaten gereksiz asker.
Ama yani bir kere daha askerlere maaş verirsek paramız bitecek. O yüzden diğer bölümde direkt derebe olmamız gerekiyor arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşürüz. Bay bay.